Selam arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Migros'u çekeceğiz. Migros'a çok güzel yeni ürünler gelmiş, indirimler var. Hepsini size göstereceğiz inşallah. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli arkadaşlar. Lütfen bizlere destek olun. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin desteklerini bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Minnettarız. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda sadece züccaciye ürünlerindeki indirimleri değil, marketteki tüm indirimleri göstermek istedik sizlere. Gıda olsun, deterjan olsun, temizlik ürünleri olsun, kişisel bakım aletleri olsun, elektronik olsun, tüm indirimleri sizlere göstermek istedik. Umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü gösterdiğimiz tüm indirimler hepsi sizlere lazım olabilir. Keyifli seyirler diliyorum. Tekrardan yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.
Şöyle çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Yeni tabaklar gelmiş Migros'a. Bak bunların fiyatı kırk beş liradan otuz beş liraya inmiş. on lira bir indirim var bunda.
Bir de şöyle e, servis tabağı var. Bu da altmış beş liradan elli beş liraya düşmüş. Bak etiketi de burada. Görüyorsunuz.
Şöyle bak etiketi burada.
Hı hı. Şöyle bakalım birlikte.
Bak şunları gösterelim. Bak bunlar da bunlar en sevdiğim tabak. yetmiş beş T L çıkabilirse şöyle.
Çıkarsa tabii. <laughs> Çıkabilirse.
Ha.
yetmiş beş lira.
Böyle.
Şöyle koyalım bunları da.
Hı.
Bak şunları göstermek istiyorum. Bir de bunlar da elli liraymış.
Bak bunlar da çok güzel.
Bak.
Bak şöyle.
Çıkmıyor onlar. Heh.
Bak şöyle. Bunlar da elli T L.
Hı hı.
Bunlar da indirime girmiş sarı etiket arkadaşlar. Şöyle bak bayağı da büyük tulu porselenin, bir de güzel iyi porselen. altmış dokuz doksan beş bunlar da.
Şu çukur tabaklar, yani yemek tabakları da elli beş lira.
Şöyle.
Bak iki çeşidi var. Bir şu sol taraftaki, bir de bu.
Evet bunlar da çok güzel. elli beş lira.
Bir de şöyle bir pasta tabağı var. Bunun fiyatı da kırk altı doksan beşmiş. Bak çok güzel.
Hı hı. Şunlar var. Bunları gösterdik mi?
Hı hı, gösterdik servis tabağı.
Ha tamam.
Aa anne şu.
Ha bak bu da çok güzel. Bak bunu da yeni tabak arkadaşlar.
Yeni tabak.
altmış dokuz doksan beş ama çok güzel böyle. Değişik yeni bir ürün. Bir de bunlar var. Bak bunlar daha değişik. Bunların fiyatı da aynı.
yetmiş lira.
yetmiş lira. Var cam yemek tabağı. Bunlar da otuz beş liraymış. Şöyle. Şu pasta tabakları kırk dokuz lira arkadaşlar. Bak bunları ben çok beğeniyorum, bu ta-, yemek tabaklarını. Şunlar da, e, bu pasta tabağı. Bunlar da altmış üç lira. Bunlar da yemek tabağı, derin tabak. Bunlar da yeni gelmiş bu cam kupalar arkadaşlar. Bunlar da yirmi dört doksan beş. Çok güzeller ama. Çok şıklar.
Şu tencereleri gösterelim emaye.
Bak bunlar da üç yüz kırk dokuz lira. Bunlar da yeni ürünlerden. Şunu ben çok sevdim. Çok beğendim şu bu tencereleri. Çok güzeller.
Sizler de beğendiniz mi? Yorumları yaparsanız çok memnun oluruz. Bol bol yorum bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizlerin sayesinde biz bu buralara geldik. Onun için şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Bunlar de yeni gelmiş ürünlerden arkadaşlar.
Elma gibi onlar. Hem kalpli gibi hem elma gibi.
Ay çok güzel.
yirmi liraymış.
yirmi lira. Bayıldım bunlara. Şunlar var. Bunların fiyatı yazmıyor ama bunlar da yirmi lira.
Onlar da yirmi lira. Hı hı.
Bak şu kartlilerin büyüğü var.
Büyükleri.
Bunlara bayıldım ben. Çok güzel. Bunlar da kırk, kırk altı lira.
altı lira. Bak ay şu çok güzel anne.
Bunlar hepsi yeni ürün arkadaşlar. Bunlar da aynı fiyat.
Ananasa benziyor. Hı hı.
Bak şunlar da aynı. Bunlar biraz daha pahalı.
altmış lira.
altmış lira bak bunlar. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden.
Şu şekerlikler çok güzelmiş anne. Şunlara bakalım mı?
Oo çok güzel.
Bak indirimde yüz yetmiş dokuz liradan yüz on liraya düşmüş.
Bakalım bir nasıl bir şeymiş.
Evet.
Bunlar da indirimde.
Bir bakalım. Ama şey mi, pakette mi?
Yok yok.
Çıkar mı?
Çıkar çıkar.
Bakalım bakalım.
Şöyle. Şöyle.
Ay çok güzel, hoşuma gitti de onun için.
Sizin için çıkartalım.
Evet, sizin için şöyle bir çıkartalım bakalım.
Bakalım.
Gerçekten daha önce görmemiştim Migros'ta bu şekerliği çünkü.
Bak.
Aa çok güzelmiş. Bayıldım. Şuna bakar mısınız?
Bak size gösterelim şöyle.
Bakar mısınız?
Harika harika. Hem de evet çok güzel.
Ve şu an indirimde.
İhtiyacınız varsa alın derim. Bu reçellikler de indirimde arkadaşlar. Şöyle Lav'ın bak altı parça doksan liradan elli dokuz liraya inmiş.
Şöyle tereyağlık var. Bu indirimde değil gerçi ama yetmiş lira söyleyelim yine de.
Gene de söyleyelim.
Ha ha, ay dikkat et.
Şöyle bak böyle.
Ha.
Bu da yeni değişik bir ürün.
Hı hı. Şu yağlık sirkelik varmış iki tane. Bunun fiyatı yetmiş beş doksan beş ama bu da sarı etiket.
Tamam şöyle bakalım bak bunlar da sarı etiket.
Hı hı.
otuz beş lira. Şunları size bir göstereyim bak. Bunlar da çok güzelmiş. Şöyle dondurmalıklar var arkadaşlar. Şunları size göstereyim. Bak bunlar çok güzel ya. Tatlı da koyabilirsiniz bunlara yapıp. yirmi, otuz lira bunlar da.
Şu ölçü kapları da indirimde anne.
Tamam.
Bunlar da yüz beş liraymış. Paşa Bahçe'nin.
Dur bir gösterelim bakalım nasılmış.
Ay çok şey, dikkat et. Hı hı.
Aha, şöyle bak. Bu da camdan. Çok güzel bu da. Tuzluklar yüz on liradan.
Baharat değirmeniymiş bu.
Ha, baharat değirmeni.
yüz ondan doksana düşmüş.
Evet. Bunu böyle öğütüyorsunuz.
Aa bak şunlar tuzluk işte. on dokuzdan on yediye düşmüş.
Şunlar. Heh, bunlar tuzluk bak.
yirmiden on dokuza düşmüş daha. on yediye düşmüş daha doğrusu.
Şunlara bakın. Bak. Çok güzel ama bunlar. Bunlarda da indirim var. Şunlar neymiş?
Bunlar da işte tuzluk, kapaklı.
Kaçtı bu? Ha, tuzluk.
Ama bu pahalı biraz sanki.
Hı hı. Bunlar da bin iki yüz tekli karaflar. yüz liradan altmış dokuz liraya inmiş kapaklı. Bunlar otuz liradan arkadaşlar yirmi iki doksan beşe inmiş. Bak bu kaseler. Bunları da size gösterelim. Şu borcamlar var arkadaşlar. yetmiş dokuz liraymış bunlar da bak şöyle.
Şöyle iki tane çeşidi var şu anda.
Bak şunlar da var kare şeklinde.
Şöyle pasta Tulu porselenin pasta seti var arkadaşlar. yedi parça iki yüz on dokuz lira. altı tane küçük, bir tane de servis tabağı.
Ha ha bak bunun farklı rengi de var böyle.
Sarı, kırmızı.
Şu yemek takımları da indirimde şu an. sekiz yüz elli liraymış. on sekiz parça Kütahya porselen.
Bak bunlar da Kütahya porselenin.
Çıkıyor mu?
Şöyle çıkar çıkar.
Çıkmıyorsa da böyle göster. Önemli değil.
Çıkar çıkar. Bak Kütahya porselen.
Bak böyle.
Bunlar kaliteli oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Modelleri de güzel.
Bak şurada bir tane daha çıkarmışlar.
Hı hı.
Bu da şu, şu yedi yüz on dokuz lira olan set.
Hı.
Güzelmiş ha. Baksana şu yedi yüz on dokuz lira olan sete bayıldım.
Evet çok güzel.
Şu.
Bak bu da e, şöyle sekiz yüz elli lira olan kasesi.
Deminki setin. Hı hı.
Şöyle bak bunlar da indirimde Paşabahçe'nin. yüz otuz liradan yüz liraya inmiş arkadaşlar.
Oval tabakmış. Ee, şöyle bakalım.
Bak üçlü. Çok şahane arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Ay çok beğendim vallahi.
Gerçekten çok güzel.
Sizler de beğendiniz mi? Ee, bize sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Şöyle göstereyim.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Paşabahçe'nin tereyağlıkları var arkadaşlar. Bunlar da elli yedi lira. Şöyle açıp göstereyim bak şunlardan. Cam. Şöyle.
Bunlardan bizde de var biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuzdur belki izlememişsinizdir ama biz de aldık ve kullanıyoruz.
Evet biz de almıştık bunlardan.
Çok memnunuz. Onu söyleyelim.
Bu çok, evet şöyle bunun bölmesi yok ama bak.
Aa, bizdeki bölmeli.
Bizim biz, bizdeki bölmeli.
Hı hı, doğru. Etiketini de göstereyim şöyle dur. Nerede? Burada. Bak bu tabaklar indirimde şu anda. elli altı liradan kırk beş liraya düşmüş mesela bu.
El, hı.
Şöyle göstereyim.
Evet. Ay çok güzelmiş bunlar.
O da otuza düşmüş.
Bunlar da otuz altı liradan otuz liraya düşmüş. Bak bunların böyle modelleri de var böyle değişik değişik. Şunlara bakayım çerez şeyleri.
yirmi beşten on dokuz liraya düşmüş.
Ay çok güzel bu da. Harika. Şu kaşıklıklar var.
Ona indirimde değil ama otuz lira.
Ha, onlar indirimde değil. otuz lira.
Biz indirimdekileri gösterelim anne.
Şu aynen.
Çünkü gerçekten indirimdeki olanlar hani daha uygun oluyor.
Bence de.
Mesela bak şu. Şuna bakalım. Bu yirmi beş liraymış.
Şu. Bu yirmi beş lira. Bak size indirimde olanları gösterelim.
Şunlar da indirimde. Şun, şunlar yirmi altı liradan yirmi bir liraya düşmüş bunlar da.
Bakalım nasılmış bu.
Ama çok güzel, sakat duruyor. <laughs> O yüzden almadım. Anneme bıraktım.
Şöyle.
Aha.
Bak. Bunların modelleri de böyle arkadaşlar.
Ve rengarenk.
Şöyle yeşili var.
Yeşili var.
Bak kavun içisi var. Her rengi var.
Harika. Hı hı.
Bunlar da kaç paraymış bunlar?
elli beş mi?
elli beş lira.
Biraz pahalı geldi bana.
Bunlar biraz pahalı geldi bana.
Hı hı. Bana da aynen.
Şöyle daha indirimde olanları söyleyelim. Bunlar da elli beş liraymış.
Bunlar da elli beş. Ama bence demin ki elli beş değildir ya. Etiketi farklı bence.
Bence bunlar yanlış ya. elli beş olmaz bunlar.
Aynen. Bilemedim de.
Hmm, ya bunlar altmış lira bak. Onlar altmış lira olamaz. Onlarda bir yanlışlık var.
Aynen. Bak mesela bunlar indirimde yirmi üçten on yediye düşmüş.
on altı. Evet şöyle bak. Bunlar on yedi lira. Şöyle renkleri de mevcut.
Şöyle bir marmelat şeyi var arkadaşlar seti. yüz otuz dokuz liraymış. Bunu açıp bakalım mı?
Bak bunlar şöyle altılı arkadaşlar. Çok güzel valla.
Çok güzel, yüz otuz dokuz lira.
Fiyatı da uygun bence Paşabahçe'nin. Bak.
Şöyle bir tat, e, servis tabağı gibi bir şey var arkadaşlar. Bu da elli üç liraymış. elli iki doksan beş daha doğrusu. Bak etiketini de göstereyim size. Oval tabak diye geçiyor.
Şöyle açalım birlikte bakalım.
Açalım. Çok güzel. Bundan ben de kullanıyorum arkadaşlar. Paşabahçe'nin fiyatı da gayet uygun.
Şöyle üçlü kadeh var arkadaşlar. Bunun fiyatı yüz seksenden yüz on dokuz doksana inmiş.
Bak şöyle yakından göstereyim size. Şöyle şeyli, desenli.
Hı hı. Bir de bunun küçük böyle kadehleri var bak. Bunlar da yüzden yetmiş liraya düşmüş.
Ay bunlar çok tatlı.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Çok güzel.
Çocuklar bundan içer. Minik minik.
<laughs> Çocuklar içer. Sonra bir de bunun şeyi var bak. Neyi? Şöyle sürahisi var, karafı var.
Karaf.
Bu da yetmiş liraymış.
Bu da evet yetmiş liraya.
yüzden inmiş bu arada.
Şu lavın e, çay bardağı var arkadaşlar. on ikili. Bu da iki yüz yetmişten yüz doksan dokuza inmiş. Bak on iki parça oluyor.
Hı hı.
Şöyle. Şu üçlüler var. Bak şunlar.
Üçlüler.
Bunlar da yüz on dokuzdan seksen dörde inmiş.
Bir de arkadaşlar şunu da gösterelim. Şurada da kase var. Bunlar da otuz beş liradan yirmi iki doksan beşe düşmüş.
Şöyle bak. Bunlar da indirimde. Bunları da size gösterelim. Cezveler var. Bak bunlara da bayıldım ben. Çok tatlılar arkadaşlar. Beğendim bunları.
Papilla'nınmış.
elli beşli. elli beş T L.
Şurada iki tane de indirimli sos şeyi var. Sosluk çeşidi.
elli dokuz lira onların fiyatı da. Bunlar da yüz on dokuz liraymış metalden.
Kek kalıpları. Güzelmiş ama.
Şöyle saplı falan bak.
Aa ne güzelmiş.
Şöyle bak sapı var şurada.
Hı hı.
Bu da değişik bir ürün.
Bak o da indirimde zaten, sarı etiketli.
Evet, o yüzden gösterdim zaten.
Şu Papilla'nınkiler de indirimde. yetmiş beş liraya var, altmış beş liraya var. Göstereyim mi? Mehtap'ınki var. Bak mesela şöyle etiketlerini göstereyim.
Evet.
Mehtap'ınki mesela yetmiş beş lira.
Bak şöyle sarı etiket var arkadaşlar. Bu da yüz dokuz liraymış. Bak şöyle altılı. yüz otuz lira kelepçeli.
Renklerine bayıldım.
Çok güzel renkleri var. Harika. Bir kek kalıbı bak bunlar da yüz lira.
yüz lira.
Bak renklerine bir bakar mısınız? Şimdi iç içe girmiş çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Şöyle bak şunlar da iki yüz doksan dokuz lira şu gördüğünüz. Mehtap'ın tence-, e, tenceresi var yirmi iki santim. yüz seksenden yüz otuz dokuza inmiş.
Bu galiba bu mu? Bu bu.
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 Bak şu.
Hı hı.
Derin bir tencere.
Sonra başka neler indirimde?
O indirimdekileri size göstermek istiyoruz.
Şu var. Touch Me'nin karnıyarık tenceresi iki yüz seksen liraymış.
Bak şu.
Hı hı.
Bak şu da yirmi iki santimmiş. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da indirime giren ürünlerden. Ee, iki, kaç santimmiş bu? yirmi dört santim.
Ee, yirmi dört.
üç yüz lira bu da.
Markası neymiş? Gold Star.
Hı hı.
Anne şu tencereyi gördün mü?
Aa, dur onu söyleyelim. Dur gözlüğümü takayım da.
Ama bunun etiketini göremedim. dört yüz otuz dokuz lira galiba. Ya da üç yüz yetmiş beş lira.
Bak. Hı. Şu MasterChef'in tenceresi var bak böyle.
Yok, Gold Star.
Ha, bu.
Gold Star marka.
Ha.
Şu şu. üç yüz yetmiş dokuz lira.
Evet şu.
Hı hı.
yirmi altı santimmiş bu. Bayağı büyük yani. Böyle şu bıçakları da size göstereyim. Üçlü. otuz dokuz liraymış arkadaşlar.
Çikolata bıçağıymış.
Hı hı.
Bak şu yukarıdakilere bak, hani bu da indirimde. on altı liradan on iki liraya düşmüş şunlar.
Aa. Bak bunlar indirimde. Bunları size gösterelim.
Fonksiyonel bıçak çeşitleri.
Bak bunlar hepsi spatula.
Çok tatlı.
Hepsi indirimde. Bak bu da indirimde. yirmi, yirmi altı liradan yirmi liraya inmiş.
Hı hı. Şöyle göstereyim fiyatları ben size şöyle.
Hepsi bu gördükleriniz hepsi indirimde.
Bakın.
Bakın bu servis gereçleri de indirimde.
Bak şöyle size tek tek gösterelim. otuz dört liradan yirmi dört liraya inmiş. Bayağı fazla bir indirim var yani.
Güzel indirimler var gerçekten.
Güzel indirimler var. Bunları kaçırmayın derim. Şöyle bir tane Keramika'nın seramik mavi çay e, takımı var arkadaşlar. yüz otuz dokuz liradan yüz dokuz liraya inmiş. Bak dört parça. Aynı desenin fincan takımı da var. Bak o da yüz otuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Bak bunların ikisinde de indirim var. Bunlarda da sarı etiket arkadaşlar indirim. Kütahya porselen Milena altı parça kahve takımlı yüz seksen dokuz lira. Bunun su, suyu da var yanında, böyle bardakları da, su bardağı da var.
Su bardağı da var. Ha.
Bu şekil.
Şöyle bir kahve fincan seti bulduk. Şuradan açılıyor. Ha, buradan açılıyor.
Şuradan açalım.
Bunu da göstereyim.
Şuradan mı?
Buradan buradan. Buradan anne.
Hı, tamam.
Şöyle.
Aç şu.
Bakın.
Aa, en güzel sevdiğim takım bunlar. Bunları ben çok beğeniyorum.
Bunların fiyatı yüz on dokuz liraymış.
Bak.
Ay dur yavaş. Hı hı.
Bak şöyle.
Şöyle Paşa Bahçe'nin ayaklı servis kasesi var. Bu da üç yüz altmış dokuz liradan üç yüz liraya inmiş. Bak bir tane kalmış zaten. Göstereyim size fiyatını da. Şu, şu salata kasesi de iki yüz liradan iki yüz liraya inmiş pardon. Bak şöyle kadehler var. Bunların da fiyatını göstereyim. Şu yüz beş liraymış. Üçlü, şu ikili yüz otuz dokuz lira.
Da indirimde. üç yüz on dokuzdan iki yüz elli liraya inmiş. Bak. Şöyle dört tane bardak oluyor bunlar.
Hı hı. Çok güzel şekilleri de.
Çok şekilleri çok güzel.
Şunlar var. Bunlar da doksan dört liraymış üçlü. Bir de şöyle meşrubat bardakları var. Bunlar da altılı yüz lira. Bak bunlar da uygun fiyatlı.
Evet, açığı olsaydı gösterirdik size ama dur bakayım şuradan.
Evet.
Gene de göstereyim. Merak ettim ben de sizin gibi.
yüz liraya altılı.
İçine bakmadan insan anlamıyor nasıl olduğunu.
Hı hı, bak bak. Böyle.
Bak şöyle. Modeli böyle.
Hmm, güzelmiş. İnce uzun.
Modelleri güzel. Çay takımı gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatını bulamadık. Eğer bulursak size yazarız.
Bulursak yazacağız.
Bak bunlar da çok güzel. Tulu porselenin. Kütahya'nın arkadaşlar on iki parça fincan takımı üç yüz yirmi dokuz lira. Bak şunlar.
Buraya açını da koymuşlar. Çok güzelmiş.
Şuraları yaldızlı.
Hı, bak dur göstereyim şöyle.
Çok güzel.
Harika.
Bak şurada aşağıda da var. Bunlar da aynı fiyat. Bunlar bu şekil. Bak renkleri böyle.
Arnika'nın elektrikli süpürgesinde yüzde yirmi indirim varmış. iki bin altı yüzden iki bin yetmiş dokuz liraya düşmüş.
Evet şu şekil. Bunları da size gösterelim.
Bak şurada bir tane Arnika'nın ütüsü var. Bu da yüzde yirmi indirimde.
sekiz yüzden altı yüz otuz dokuza inmiş. Bak böyle. Ütüsü var arkadaşlar. iki bin dört yüz liradan bin beş yüz doksan dokuza inmiş Tefal'in. Arzum'un saç şeyi var.
Düzleştiricisi.
yedi yüz elliden dört yüz doksan dokuza inmiş.
Bunlarda da indirimler var.
Şu Arzum'un ütüsü var. altı yüz elli dokuzdan dört yüz doksan dokuza inmiş.
Bak Arnika'nın saç kurutma makinesi de dört yüz yetmişten üç yüz yetmiş beşe düşmüş.
Bak.
Oo, ne güzel indirim var.
Evet çok güzel indirimler var. Biz size indirimde olan ürünleri gösteriyoruz hepsini. altı yüz kırk dokuzdan dört yüz otuz dokuza inmiş şu
Saç şeyi bu. Ne bu?
saç tarak.
Düzleştirici tarak. Hı hı.
Hı hı.
Arnika'nın doğrayıcı e, kırmızısı var bak bu. altı yüz elliden beş yüz yirmiye düşmüş.
Bak burada Grundig e, kahve makinesi var.
Hı hı.
Bak bu da bin yedi yüz liradan bin yedi yüz, bin üç yüz yetmiş dokuza inmiş.
Hı hı.
Etiket bu da indirimli.
Arnika çay makinesi.
O bin altı yüz doksan dokuzdan bin üç yüz elli dokuza inmiş.
King'in elektrikli çay makinesi var.
altı yüz doksan dokuz lira.
Hı hı.
Bak, bak bunu da söyleyeyim size, bu da ucuz. beş yüz doksan dokuz lira. Şu bir de yumurta haşlama şeyi var.
Arnika'nın.
Bak bu da yedi yüz elli liradan beş yüz doksan dokuz liraya inmiş. Şurada bir şey daha var, bir sarı etiket.
Arnika'nın e, çubuk blenderı sekiz yüzden altı yüz otuz dokuza düşmüş bu da.
Şu siyahı bak.
Hı hı. Bak burada da bir şeyler var.
Markalı bir de bunlar.
Kiwi baharat değirmeni iki yüz elliden iki yüz liraya düşmüş bu.
Şu.
Hı hı. Bir de şurada Arnika'nın blenderı var. Bu da altı yüz elli dokuzdan beş yüz yirmi yediye düşmüş şu.
Şu.
Hı hı.
Bak bir de orada tartma şeyi var.
Aa, mutfak tartısı.
Bak bu da çok güzel. dört yüzden üç yüz on dokuza inmiş.
Bu arada şeyi sorayım ben. Arnika kullandınız mı daha önce? Nasıl bir marka?
yüz yetmiş dokuzdan iki yüz kırk dokuza inmiş şu mikser. Bak bu bir tane kahve makinesi var arkadaşlar.
Rax markasının
Ha, bak altı yüzden dört yüz kırk dokuza inmiş. Yerli üretilmiş bu. Şöyle bilmiyorum yani görüntüsü çok güzel. Güzel bir tane çay makinesi gördüm arkadaşlar. Bayıldım buna vallahi çok güzel. bin beş yüz lira, bin dört yüz elli liradan bin yüz elli dokuza inmiş. Çok güzel. Bak bu kettle'larda Kiwi'nin iki yüz yetmiş dokuzdan iki yüz yirmi dokuza inmiş. Şöyle Tefal'in e, süpürgesi bak şöyle çok güzel. Bu da indirime girmiş. beş bin dört yüz doksan dokuzdan üç bin yedi yüz doksan dokuza inmiş arkadaşlar.
dikey süpürge.
Bunu eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Size tost makinesi var arkadaşlar. bin kırk dokuzdan sekiz yüz otuz dokuza inmiş. Çok güzel.
yüzde yirmi indirim.
Bu elektronik ürünlerde bayağı indirim var. Bunları kaçırmayın.
Bak bu da yedi yüzden beş yüz seksen liraya düşmüş.
Bak bu da şu tost Rax marka.
Şu. Hı hı. Premier'in tost makinesi var.
Bu da dört yüz seksen üç lira şu gördüğünüz gibi resimli.
Elektrikli ızgara. Hı hı.
Şurada var bir şey bak.
Bu da elektrikli ocakmış galiba. Set üstü.
bin üç yüz liradan bin otuz dokuza inmiş. Bak bu da çok güzel. Şu var. Bu da üç yüz yirmi dokuz lira.
Tost makinesi.
Tost makinesi şu gördüğünüz. Bak şu
Şu aa, bu ne? Arzum ekmek kızartma makinesi. sekiz yüz elli liraymış bu.
bak şu gör şu size gösterdiğimiz set üstü şurada açığı var.
Heh. Burada. Aa, bu muymuş?
Çok güzelmiş ya.
Güzelmiş.
Vallahi ne kadar güzel. Yer de kaplamaz. Sinbo'nun tost makinesi var arkadaşlar. bin dört yüz doksan dokuz lira. Bak şöyle. Çok güzel ama şeyi. Açık olsaydı gösterirdik. Bakın arkadaşlar borcamlarda da indirim var. Bak şöyle. elli dokuz doksan beşeymiş bak şu gördüğünüz. Biz size sarı etiketleri gösterelim.
Hı hı.
Bak şu ikili var arkadaşlar. Bu da iki yüz otuz dokuz lira. Bak size göstereyim. Bunun bir tanesi de ha, arkada.
Şu arkada bak ikili.
İçinde bir de bir tane de küçük var.
Hı hı.
Şu.
Ondan sonra şunları gösterelim bak. Kapa, bu da kapaklı yuvarlak yüz yetmiş dört lira bak şu. Şu şekil kapağını da kullanabilirsiniz. Ee, bir de şu, şu var bak, bu da yüz liraymış.
Bir de şu var. yüz liraymış.
Bu bayağı büyük.
Kapaklı da var. Kapaklı.
Kapağı da var. İki parça olacak. Bu şekilde bak bu var. Bu da kare borcam e, yüz yetmiş dokuz lira şu resimde gördüğünüz.
yüz yetmiş dokuz.
Bir de şu var. Bak bunu söyledim az önce.
Hı hı. Bu kadar.
Bu, bu kadar. Markalı saksılarda da yüzde yirmi beş indirim var. Bak size göstereyim. Bu yirmi dokuzdan yirmi ikiye inmiş şu.
Birkaç tane model gösterelim.
Şu var kırk dokuzdan otuz yediye inmiş. Bak şöyle. Şu var elli dokuz lira. Şöyle bak. Size gösterelim bu şekil. Şunlar var.
Şunlar mesela seksen dörde düşmüş.
He, bak bunlar da seksen dörde düşmüş bak böyle asmalı.
Hı hı.
Bunlar da çok güzelmiş.
Güzelmiş. Renkleri falan güzel.
Bunlar da indirimde hepsi.
Şunlar kırk dört lira.
Şöyle var bak. Bu da yüz on beş liradan seksen altı liraya düşmüş. Bunlar çok güzel. Bak şöyle. Şu rengi de var. Bunların büyükleri de var bak. Bunlar da yüz elli yüz kırk beş liradan yüz dokuz liraya inmiş şunlar.
Havlular da indirimli. Mesela bunlar elliye yetmiş santimmiş. elli dokuz doksandan otuz beş liraya düşmüş. Bak renkleri de var farklı farklı.
Bak şöyle renkleri de var bak şöyle.
İşte bunların hepsi onun renkleri.
Çok güzel bak şöyle. Şunlar var bak, bunlar da yüzde kırk indirim var. otuz dört otuz beş liradan yirmi bir liraya düşmüş.
Tüm havlularda şu an yüzde kırk indirim var bak.
Çok da güzel bak renkleri falan.
Şunlar var. Bunlar da otuz beş liradan yirmi bir liraya düşmüş yine. Bak.
Şunlar var. Bunlar da aynı şekilde yirmi liraya düşmüş.
yirmi liraya düşmüş onlar.
Paspas takımları harika. Şöyle yumuş yumuş iki parça iki yüz yirmi dokuz liraymış. Bak pembesi de var. Bak şu pembesi çok güzel.
Farklı rengi de var. Evet, çok güzel.
Harika, bayıldım bunlara.
Şu yandakini de gösterelim hadi gelmişken.
Bak bu da iki yüz altmış dokuz lira. Bu da ikili bak.
Ay.
Pembe altında böyle rengi de var.
<laughs> Aa, pembesi daha güzelmiş.
Bu daha güzelmiş. Bak şöyle. Sandalye altlar, altlıkları var. Bunlar seksen liraymış. Bunların bak şöyle kırmızısı da var. Bunları da size göstereyim. Bak bunlar daha güzel, canlı. Şunlar var. Bak bunlar da yüz yirmi dokuz lira. Bunlar da havlu.
Havlu. Plaj havlusu diye geçiyor.
Plaj havlusu. Şunlar var yüz lira. Bak şöyle. Renkleri çok güzel bunların.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Size göstereyim bak pikeleri. ikiye iki yüz otuz ölçüleri var. Bunlar da iki yüz yetmiş dokuz lira. Şunlar. Bunlar da yüz seksene iki yüz otuz üç yüz lira. Şunlar var bak. Bunlar da çift kişilik iki yüz on dokuz lira.
iki yüz on dokuz.
Pamuklu pikeymiş. Şu da nevresim takımı mı?
Evet evet, tek kişilik.
O da iki yüz elli dokuz lira arkadaşlar.
Şunların fiyatı yazmıyor ama bak mesela.
Bunların fiyatı yazmıyor ama ben size bunları da bir göstereyim. Önüne geldim madem ki. Şu çok güzelmiş. Ee, iki yüze iki yüz otuz pike.
Pike.
Ama fiyatları yazmıyor.
Ama yazmıyor.
Saatlerde de indirim var. otuz liradan yirmi beş liraya düşmüş. Bak bunları da size göstereyim. Çok güzeller ama bak renk renk var arkadaşlar. Şöyle bak. Şu rengi de var. Size böyle model model göstereyim. Şöyle bak aşağıda daha var. Şurada kırmızısı da var.
Kırmızısı da var bak. Aha. Puantiye kırmızı.
Şunlar var arkadaşlar. Ee, ha, mini, ha.
Milena kahve seti diye geçiyor.
iki yüz elli liraymış bunlar.
altı kişilik.
altı kişilik.
Ha bak öyle ama o çıkmıyor.
Çıkmıyor ama.
Şöyle <laughs> göstereyim. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Etiketini şimdi göstereceğim size. Burada Tulu Porselen'in fincanları var. Bunları onu demin gösterdik anne ya.
Az önce gösterdik ha.
Göstermedik mi? Ha ha onu gösterdik. Şunu göstermedik.
Şunları gösterelim. Bak şunları size gösterelim. Blue porselenin. Bak.
Bunlar çay fincanı.
Bak. Bunlar da çok güzel. Bunları da size bir gösterelim gelmişken. Fiyatını göremedik ama görürsek biz size şuraya etiketleri şey yapacağız.
Ben size şimdi etiketleri çekeceğim. Bakın Milena ilk gösterdiğimiz kahve fincanlarının şeyi burada, etiketi burada. Bunlar da var.
Bunu size az önce göstermiştik ama kutudaydı. Şimdi buraya koymuşlar. Açığı var. Bunun modelini de size gösterelim. Bak şöyle. iki kişi, dört kişilik kahve fincan takımı.
Bir de şey var. Ha ha.
iki tane de bardak var. Su bardağı hediye.
İki kişilik dört parça ama yok altı parça aslında.
Altı parça evet.
Hı hı. Şöyle on iki parça çok güzel bir Royal Blue çay seti buldum. Bu üç yüz liraymış. Etiketini göstereceğim şimdi. Bakın şöyle göstereyim size.
Çok güzel bir çay takımı bulduk.
Aynen demin etiketini de gösterdim zaten.
Altı kişilik.
Bakar mısınız?
Bak şu çok güzelmiş ya. Bayıldım bunlara bak.
Şöyle bir bardak seti buldum. Bunlar da çok güzel bardakların şekli. Bu üç kişilik yani üç tane yetmiş dokuz doksan beş bunun fiyatı da. Paşabahçe'nin on iki parça Timeless çay seti de indirimde. üç yüz elli liradan iki yüz yetmiş liraya düşmüş bakın.
Şimdi bunları açtım. Size gösteriyorum. Bak şöyle.
Çok şık. Çok güzel bir model.
Çok şık.
Bunun modeli zaten herkes çok beğeniyor. Ben de çok beğeniyorum.
Ben ay ben de bayıldım.
Çok ünlü.
Çok beğendim bunu. Bayıldım valla.
Paşabahçe'nin çok ünlü bir modeli. Böyle bir çay seti daha var. Bu da yüz seksen altı liraymış bakın. Buna da birlikte bakalım Paşabahçe'nin.
Şöyle bak. Çok güzel.
on iki parça.
Bardakların şekilleri çok güzel. Bayıldım ben bunu.
Tava, çay tabağı da var ama o altında paketli.
O altında ama bakın gösterebilir miyiz onu?
Paketli göremeyiz anne herhalde ya. Şunun içinde.
Onlar paketin içinde.
Şunun içinde.
Şöyle. Onu açamayız.
Boş ver.
O kapalı. Çok güzel kupalar var arkadaşlar. Bunların fiyatı da yirmi beş T L.
yirmi beş T L.
Bak şöyle. Üçünün rengini de size göstereyim. Mor da var.
Hı hı.
Her rengi var. Bak şunlar var. Ee, su bardağı elli lira.
elli liraymış.
Şöyle bak ikili.
Üzerlerinde böyle Dream yazıyor. Güzel.
Çok güzelmiş.
Bakın böyle.
Şöyle. Şunları gösterelim. Bak rakli bardağı.
yüz on dokuz doksan.
yüz on dokuz lira. Şunu gösterelim.
Bak şurada açığı. Ha neyse.
Yo, var mıydı açı?
Yok. Aa, açığı yok.
Şöyle açalım bakalım. Bakalım. Ha.
Ters koymuşlar sanki. Bana mı öyle geldi? Ay yo. Evet ters koymuşlar.
Şöyle bak.
Vallahi ters koymuşlar.
Ters çevirmişler. Birisi alırken yam, yamultmuş.
Aha.
Bak şöyle. Bunlar da güzel su bardağı.
Hı hı. Şunlar da yüz liraymış bak.
Hı hı. Hı, şöyle bak.
İstersen şöyle bir.
Bunlar da yüz lira. Şöyle bir açayım göstereyim size modelini.
Hı.
Bak çok güzel ya. Bayıldım bunlara. Ben çok seviyorum bunları. Bunların yeşil rengi de var.
Her rengi var bak şöyle, şöyle, mavi, yeşil.
O yeşilini de bir gösterelim bari.
Tamam, bunu da bir gösterelim sizlerle birlikte.
Hı.
Görmek isteyenler için şöyle açalım.
Yeşil bak. Şuradan iyi görünmüyor. Onun için size net olarak göstereyim istiyorum.
Evet evet. Açıyoruz teker teker. Hı hı.
Tek tek açıyorum. Böyle gösteriyorum size bak. Daha net görün diye. Bak şöyle baharat takımı var. yüz on iki liradan yüz liraya inmiş. Bak şunlar.
Bunun farklı renkleri de var. Gösterelim mi?
Bak lacivert var orada.
Şunu alabilirsen. Heh.
Çok güzel bak bunlar.
Şöyle laciverti var.
Bunlar da indirimde.
Şöyle moru var. Arkada da demlik var. <laughs> İkisi uymuş. Çok güzel.
Bunlar da indirimde arkadaşlar. Size göstereyim indirimde olan, olan ürünleri. yüz ikiden elli ikiye inmiş. yüzde elli indirim var bak bunlarda. Fırın kapları.
Şurada Keramika'nın e, üçlü saklama kabı seti diyor. Bak bunlar. Bunlar ne kadar acaba? Bunların fiyatı yok ama. Yine bir göstereyim. Bunlar da yeni.
Ha, tamam.
Bak.
Bunlar da yeni. Bak bunları da size gösterelim. Şöyle açayım.
Açalım. Fiyatı görünmüyor ama arkadaşlar. Bulursak yazacağız.
Fiyatını bulursak şey yaparız.
Hı hı.
Bak bunlar.
Ha bak bak.
Şöyle.
Ha, güzelmiş ha. Bunun beyazı da var galiba da. Arkada.
Şöyle kapağı da şey bambu.
Bambu.
Paşabahçe'nin e, bardakları var. Bunlar da altmış dokuz liraymış. Paşabahçe'nin doksan iki.
doksan iki lira. Şunlar altmış dokuz lira yine.
Üçlü bunlar. Hı hı. Bunlar da seksen liradan elli dört liraymış. Bak şu üçlü. Bunlar da çok güzel.
Şu semaver bardak da altmış beşten elli beş liraya düşmüş.
Hangisi? Ha. Onda da indirim <clears throat> indirim var.
İndirim var.
Bak şunları da söyleyeyim. Ben bu, bunları çok seviyorum. Bak otuz altı liradan yirmi beş liraya inmiş. Bak bunlar da.
İrmikler indirimdeymiş. Bunlar on liraya düşmüş. Böyle etiketini de göstereceğim birazdan. Bak bor şeker var. Bunların hepsi indirimde. Bunların hepsinin etiketini göstereceğim. Bor şeker bir kilogramı yirmi iki doksanmış.
Şu tuzlar da indirimde.
Onun da etiketi diğer tarafta anne. Bak dur, bor şekerli irmiği göstereyim ben. Göstereyim şöyle. Etiketleri böyle. Migros'un makarnaları da indirimde. yedi doksana düşmüş bunlar da.
Oo, çok ucuz bunlar indirimde.
Bakın. Şöyle koçbaşı nohut var yine Migros markasının. Bu da otuz liraymış. Şöyle etiketini de göstereyim. Pilavlık bulgur var. O da on yedi doksanmış. Görüyorsunuz burada.
Arkadaşlar yirmi iki doksanmış. Evet.
Kırmızı mercimek yaylanın.
bir kilo.
Bak etiketi de burada.
Gil'in unları yüz liradan yetmiş liraya düşmüş. Bunlar da o kaç kiloymuş? beş kilo.
beş kilogram. Şu yayla uzun tane pirinç de iki kilogram otuz beş doksana düşmüş. Yumuşatıcılarda da yüzde yirmi beş indirim varmış. Mesela şunların fiyatları anne şurada yazıyor. Gel bakalım.
Gel dur bakalım. Mesela bak altmış sekiz buçuk liradan elli bir buçuk liraya inmiş.
üç litre bu arada bunlar. beş litresi de seksen dört doksandan altmış üç altmış yedi liraya inmiş.
Liraya.
Hı hı.
Hı hı, aynen.
Şöyle şu marklar da indirimde. Bunların da fiyatına bakalım.
Bak bunlar da e,
Mesela elli dört liradan kırk bir liraya inmiş. iki buçuk litreymiş bu.
şunlar.
Hı hı.
E, şu şeyler Bingo.
Şu Bingo var. Bingo. Bingo'nun fiyatı otuz sekiz yirmi beşten yirmi altı altmış sekize inmiş. Şöyle mister Muscle'ın var. O mister Muscle da bu.
Şunlar.
Heh.
Şunlar da
doksandan altmış yedi kırk ikiye düşmüş bu da.
evet. Bak bunlarda da yüz on dört liradan havlu sekizli kağıt elli dört doksana inmiş arkadaşlar. Şöyle markası da bu şekil. Burada da güzel indirimler var. Ee, Bingo'nun çamaşır suyu elli üç liraya düşmüş.
Şu yetmiş liradan elli üç liraya düşmüş. Bir üç bin iki yüz kırk mililitreymiş. Şu aceler var.
Ee, şunlar aceler.
Aceler de elli dokuzdan kırk beşe düşmüş.
Bayağı güzel indirimler var. Şu tarafa geçelim. Çamaşır sularında da yüzde yirmi beş indirim var. Bunları da size gösterelim. Domestos'unmuş. yetmiş sekiz buçuktan elli sekiz seksen yediye inmiş.
Hı hı. Bu arada mutfak, banyo ve yüzey temizleyicilerde de yüzde yirmi beş indirim varmış. Onları da gösteriyoruz.
Bak bunlar da var. Bak Domestos çamaşır suyu. Bunların fiyatlarını göremedik ama şey yaparız, görürüz.
Evet. yirmi lira.
Heh, yirmi lira. Bak şu değil mi?
Aha bu.
yirmi yedi liradan yirmi liraya inmiş.
Mutlu'nun makarnaları indirimde on bir yetmiş beşten dokuz yetmiş beşe düşmüş.
Salçalarda heh, şunlar.
Salçalarda da indirim var ama bunun fiyatı yok ya.
Heh, burada bu tarafa geçeriz.
Görünmüyor. Aha.
Heh.
Böyle koçbaşı nohutlarda indirim var Yayla markasının. Bunun fiyatı ne kadar acaba anne? Şurada yazıyor. Şurada.
Heh, şurada. Mesela otuz sekiz doksandan yirmi dokuz doksana inmiş bak.
otuz sekizden yirmi dokuz doksana düşmüş.
Şöyle.
Hı hı.
Bak bunlar da güzelmiş.
Güzel. Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok